Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz masaüstü, dekorasyon cam tomurcuk vazo, üç yüz lira. Rahat, kısa kollu düğmeli Paris, ikon baskılı tişört, iki yüz doksan altı lira. Çift, kişilik üç parça renkli çiçek, desenli modelin nevresim takımı, üç yüz yirmi altı lira. Büyük, kapasitli katlanabilir, depolama çantası tanesi, yüz yirmi altı lira. Döner, aynalı şeffaf makyaj organizatörü, beş yüz doksan lira. üç adet, tutacaklı asılı çilek, bitki çantaları toplamı, yüz yetmiş dört lira. Profesyonel, kablosuz elektrikli, saç kesme makinesi seti, bin doksan yedi lira. Lüks, ev atıştırmalık şeker depolama rafı, yüz seksen lira. üç parça, paslanmaz çelik yalıtımlı, servis kapları seti, bin yüz lira. Yer, Cardin yirmi dört parça altı kişilik, porselen yemek takımı, iki bin dokuz yüz lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Karaca, Gold yirmi dört parça altı kişilik, porselen yemek takımı, üç bin yüz lira. Kütahya, porselen yirmi dört parça, altı kişilik yemek seti, iki bin dört yüz seksen dokuz lira. Bir parça şık akrilik Ramazan tepsisi, iki yüz kırk altı lira. Musluklu, üç litre kapasiteli büyük, kapasiteli cam içecek dağıtıcı, altı yüz doksan dokuz lira. Kapaklı, ahşap kurutulmuş meyve kutusu tepsisi, beş yüz on beş lira. Emsan, on parça çelik çeyiz seti, üç bin altı yüz doksan dokuz lira. Emsan, yedi parça granit tencere seti, iki bin dokuz yüz elli lira. Emsan, altı kişilik porselen, kahve fincan takımı, altı yüz doksan dokuz lira. Korkmaz, yedi parça baharat seti, altı yüz doksan dokuz lira. Madame, Koka yuvarlak örgü tepsi, iki yüz on altı lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. Altılı, cam tatlı kaseleri, iki yüz altmış beş lira. Madame, Koka yirmi dört parça altı kişilik, yemek takımı, bin sekiz yüz doksan lira. Kalp şeklinde dönen atıştırmalık tabağı, üç yüz elli dört lira. on parça, paslanmaz çelik tencere seti, bin iki yüz dokuz lira. Lüks, model yedi parça porselen, baharatlık seti, yedi yüz yirmi beş lira. Silikon, yağdanlık yağlık standı, seksen lira. Karaca, altı kişilik kahve fincan takımı, beş yüz doksan dokuz lira. Altılı, ahşap vakumlu kare kapaklı, cam kahvaltılık, beş yüz doksan lira. Bayan, omuz çantası, iki yüz otuz dört lira. Kız, çocukları için altılı paket, pamuklu iç çamaşırı toplamı, yüz seksen beş lira.
Kuplu çay bardağı tanesi yüz kırk altı lira. sekiz parça şık seramik kahve seti yedi yüz elli altı lira. Dörtlü porselen çorba kasesi iki yüz altmış bir lira. Renkli dantel detaylı pijama takımı yüz yirmi lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. iki adet ekmek pişirme tavaları yüz yetmiş altı lira. Saplı dört parça yuvarlama karıştırma kasesi seti yüz on dört lira. dokuz parça indüksiyon tencere tava seti yedi yüz seksen üç lira. Ayarlanabilir, raflı çift kapılı, mutfak kiler dolabı, bin dört yüz doksan dokuz lira. Kapaklı, yapışmaz sos tencere seti, beş yüz lira. Bayan, dantel iç sütyen ve külot seti, yüz yetmiş yedi lira. Karaca, yirmi dört parça altı kişilik porselen yemek takımı, bin sekiz yüz doksan lira. Lüks, kristal berrak makyaj organizatörü, yüz on lira. altı adet, dört katlı arçelik örgü iplikleri, iki yüz yirmi altı lira. yirmi adet, farklı renk ve şekilde makyaj süngerleri, yüz on beş lira. üç yüz altmış derece dönebilen makyaj fırça düzenleyici, yüz kırk üç lira. Arkadaşlar, beğeni butonuna basmayı unutmayın. El yıkama şişesi banyo aksesuarı, yüz seksen iki lira. Otomatik, su emmi yeşil dereotu, çiçek saksıları tanesi, yetmiş sekiz lira. Rula kendinden yapışkanlı duvar kağıdı, yüz yirmi lira. Fan kapaklı paslanmaz çelik, tencere ve tava seti, bin üç yüz doksan lira. Bohem, şonil koltuk kılıfı, yüz elli lira. Bayan, dikişsiz yüksek belli cepli silindi tayt, yüz yetmiş lira. Çift, kişilik çiçek desenli nevresim takımı, dört yüz yetmiş dokuz lira. Üntaş, tek kişilik lastiksiz çarşaf ve yastık kılıfı, yüz elli dokuz lira. Z, baskılı bermuda şort, yüz yirmi beş lira. Çift, kişilik çiçek desenli, üç parçalı nevresim takımı, üç yüz elli lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Bayan, düz renk omuz çantası, iki yüz yirmi üç lira. Plastik, banyo aksesuar seti, iki yüz on lira. Ar Yıldız, altı kişilik on sekiz parça ikram ve kahvaltı seti, dokuz yüz doksan dokuz lira. yirmi dört parça porselen yemek, tabak seti, bin dört yüz seksen yedi lira. Bayan, moda omuz çantası, iki yüz yetmiş lira. Berlin, metal üçlü güveç çelik tencere, seti on dört on altı on sekiz santim boyutunda, bin iki yüz lira. üç adet, bayan dikişsiz görünmez, iz yapmaz mini şort, iki yüz on dokuz lira.
Bayan, Sinbo epilasyon aleti, üç yüz doksan dokuz lira. Sinbo, dört yüz watt beyaz blender seti üç yıl garantili, sekiz yüz doksan dokuz lira. C V S, çelik su ısıtıcı kettle iki yıl garantili, dört yüz elli lira. Çamaşır, kurutmalı telli askılık, dört yüz on lira. Sinbo, elektrikli pişirici iki yıl garantili, yedi yüz doksan beş lira. Plastik, mikrodalga tencere toplamı, yüz yirmi beş lira. Bıçak, bileyici bıçak bileme keskinleştirme aparatı, yüz kırk dokuz lira. Gücü, standlı kapaklı kaşıklı cam baharat takımı, iki yüz seksen lira. altı parça, paslanmaz çelik, tencere seti, bin altı yüz elli lira. yirmi santim, boyutunda tefal titanyum, difüzyon tabanlı tava, dört yüz on lira. Altılı, Paşabahçe çay bardağı takımı, iki yüz yetmiş lira. Hortmaz, yirmi dört çarpı altı santim, boyutunda kısa tencere, iki yüz seksen sekiz lira. Samira, altı parça cam kapaklı tencere seti, yedi yüz yirmi dört lira. bir adet, pamuklu keten çamaşır sepeti, iki yüz yedi lira. Emaye, sunum tepsisi servis tepsisi, üç yüz kırk dokuz lira. yirmi dört adet, Emir çelik yemek kaşığı ve yemek çatalı seti, altı yüz lira. altı katmanlı, çiçek standı, dört yüz doksan lira. Rendeli, karıştırma ve saklama kabı, iki yüz elli lira. otuz iki santim, boyutunda yanmaz yapışmaz, pizza tepsisi, yüz yirmi beş lira. Altılı, etiketli dikdörtgen erzak saklama kabı seti, yüz yetmiş lira. üç parça, yumuşak el havlu seti toplamı, iki yüz elli iki lira. Yumurta, haşlama kazanı, yetmiş lira. Çürü, döküm granit kek turta seti, üç yüz doksan lira. Yapay, plastik okaliptus bitkisi tanesi, altmış lira. Paşabahçe, kapaklı borcam tencere, yüz yirmi beş lira. Şuru, kare saklama kabı seti, yüz yirmi lira. Madame, Koka yirmi dört parça yemek takımı, bin yedi yüz doksan lira. Granit, yirmi santim boyutunda derin tencere, yirmi dört santim boyutuna basık tencere, yirmi dört santim boyutunda, cam kapaklı tava yedi yüz elli altı lira. dört adet, çizgili kalınlaşmış el yüz havlusu tanesi, seksen dört lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.